Yani çok onur kırıcı, insanlara e, yardım yapılıyormuş hissi. Yani çadıra yaklaştığınız zaman bile sanki e, yani yardıma muhtaçmışsınız da sanki e, bir şeyler arıyormuşsunuz hissi uyandırıyor.
İlk defa geliyorum. Fiyatlar çok makul.
Gayet memnunum. Fiyatlar gayet uygun. Halkın istediği doğrultuda fiyatlar var.
Geçici olarak mantıklı ama uzun vadede çok da fayda sağlar bir proje olduğunu düşünmüyorum.
Buradaki olan yokluktan olan bir olay değil. Var. İstediğimiz yerden istediğimizi alma imkanımız da var. Ama biz o çakal sürülerine tepki olsun diye burada bekliyorum. Gitsem pazardan da istediğim şekilde alma imkanım var. Param da var, mal da var.
Bu durum çok iyi oldu, fazlasıyla iyi oldu. Çünkü marketlerde fiyatlar fazlasıyla pahalı ve ben öğrenciyim, bu bölümü okuyorum. Her hafta düzenli olarak gelip alışverişimi yapmaya başladım. Şey olarak düşünülüyor, çürük çarık malları satıyorlar vesaire falan. Ama evde de kullanıyorum ben aldıklarımı. Gayet de kaliteli ve güzel olduklarını düşünüyorum.
Ekonomik olarak buna mecbur kalıyoruz ama çok da talep etmek istemiyoruz bunları.
Çiftçiye destek verilmesi bu konuda daha kalıcı ve daha güzel çözümler olur. Yani mazot desteği, gübre desteği, çiftçimizi kalkındırarak belki bunları çözebiliriz.
Pazarlar e, halkın e, alım gücüne göre e, fiyatlar yüksek olmaz da bu tanzim satışlar tekrardan ortadan kalkar.
Tanzim satışlarından önce de işlerimiz çok hareketli değildi. Onlar geldikten sonra da yani bir bizi etkileyen, bir sıkıntıya düşürecek bir durum yok. Standart yani bizim satışlarımız.
Hiçbir sene böyle fiyatlar yükselmedi. Bu sene başka bir seneydi. Hani anlam veremedik açıkçası.
Aslında pek ilgilendirmiyor bizi de ama iki buçuk aylık bir süreç diye duyuyoruz. Öyle söylüyorlar haberlerde, işte basında.
Eğer sen çiftçiye gübreyi ucuz verirsen, ilacı ucuz verirsen, fideyi ucuz verirsen zaten kendiliğinden her şey hallolacak. Önemli olan sen mazotu altı lira çiftçiye veriyorsun. Nasıl yapsın çiftçiye Allah aşkına ya?